<clears throat> Bugün burçların kartlarına bakalım. Bir tane güncel, bir tane de Katina'dan aşk çekeceğim. Koç burcuyla başlıyorum. Ay, özlem kartı geldi. Çok e, masumane bir özlem. Çocukluktan biri gelebilir, geçmişten biri gelebilir hayatına. Ama bu çok özlediğin bir şeyin kavuşacağını gösterir ve kapı kartı geldi. Aşkta da yeni kapılar açılacak görünüyor sana sevgili Koç. Hemen boğaya bakalım. Boğa burcu. Bir süredir e, sıkıntılı olduğun konular var. Kendini varlık içinde yoklukta hissedebilir, hissediyor olabilirsin. Sanki kısıtlı gibisin ama bu çiçekler sana bu kısıtlılık aşktaysa bollanacak diyor. Hayatına bolluk gelecek aşk alanında. Umarım kısıtlılığında sadece aşktan <laughs> yanadır. O da bollanacak. Şimdi İkizler Burcu, üçüncü durumlar. İkizler Burcu, üçlü durumlar demiştim. Başka bir seçenek, yeni bir alternatif gibi. Burada da anahtar geldi. E, arada kaldığın bir durum varsa ya da bir türlü karar veremiyorsan ya da bana yeni bir alternatif yok mu diyorsan, e, bu aşkla da ilgisi, ilgiliyse bu anahtar sana geliyor. İkizler, e, Yengeç, sevgili Yengeç Burcu. Biraz kısıtlanmış hissedebilirsin kendini ya da insanlardan duygularını korumak isteyebilirsin ya da burada bir yılan kartımız var, aşk kartıyla geldi ama kendini bir e, yılanlıktan korumak için duygularını, her şeyini koruma altına almak isteyebilirsin. Unutmayın, bunlar sadece bugünlük. Aslana bakıyorum. Aslan Burcu, yine Aslan Burcu'nda da ikili durumlar, ikili kafanda ikilemler olan durumda bulutlar. Aslan Burcu, arada kaldığın, bir türlü karar veremediğin ya da bir hayat değişikliğiyle ilgili artık geçmişi geride bırakacaksın ve yeni hayatın ışıltılı bulutlar dağılıyor. Terazi Burcu, ölüm kartı. Aa, sevgili terazi, ölüm kartına mezar kartı. Bu şöyle mecazi tabii ki, buradaki kartlar asla gerçek bir ölümü kastetmiyor ama kesinlikle ardında bırakman gereken, özellikle de aşkla ilgili bir durumun varsa bunu ardında bırakmanı bu iki kartla şiddetle öneriyor. Yani terazi burcu özellikle de biliyorsun beş Mayıs'taki tutulma bunları işaret eder. Teraziye niye geçtiysem hemen Başak Burcu. Başak Burcu, Başak Burcu bugün kazanacağım bir zaferden bahsediyor. Yani uzun süredir merak, e, emek verdiğin, mücadele ettiğin <laughs> Kamera oynuyor. Başak Burcu, bugün sana zafer gösteren bu kılıç. Burada evliysen eşinle ilgili bir zafer de olabilir. Çünkü aşkta bir aral bulacaksın. Yani böyle biri yoksa böyle birini bulacaksın. Yok böyle biri varsa eş veya ciddi ilişkide olduğun biri, ona bir şeyi kabul ettirecek görünüyorsun. Belki de bu insandan evlilik teklifi almayı kabul ettireceksin. Başak Burcu, tabii şimdi Akrep. Bakalım aşk, Akrep. Sevgili Akrep, bu kartı pek sevmeyecek olabilirsin. Ee, bu üçüncü kişiler ya da üçlü durumlarla ilgili kalp acısını anlatabilir. Aslında senin e, sevgi dolu bir eş olma durumun var. Yani ideal bir eşsin ama sanki böyle hmm, bir üzüntü almış olabilirsin. Sana bir aşk kartı daha çekelim. Bir taktik durumu bahsediyor. Bir kurnazlık, bir taktik. Yay, Yay burcu, senin e, biraz e, bir mahkeme var ama bu mahkeme kurtuluş kartıdır aynı zamanda. E, hayatında belki de biraz kadına değer vermeyen bir erilden mi kurtulacaksın? Ya da sen artık böyle daldan dala, hani yaylar biraz sever ya, gezmeyi bırakacağın bir kurtuluş. Yani gerçek aşkı bulacak olabilirsin sevgili yay. Oğlak. Bakalım Oğlak Burcu dengeye geliyor. Tutulma demek ki Oğlak Burcu'nu biraz etkileyecek. Çünkü biraz ruhsal olarak ya da bir süredir çöküntüdeydin ya da depresyondaydın ve hayatına dengeler gelecek gibi görünüyor. Artık moral olarak da dengeye geleceğin bir süreçtesin. Hayatında güzel, kötü gidişatın varsa da dengeye gelecek. Kova burcuna güzel kartlarla geldim sanırım. Aşk diyor Kova. Bu ara aşkla şansın açılacak ve kötü gidişatın varsa bu iyiye gidecek. Kova burçlarına Zara kartı iyiye gidişi söylüyor aşkta. Burada da aşk kartı. Aşk, aşk, aşk diyor Kova. Ve balık. Sevgili balık burcu, bir süredir hayatında, aşk hayatında özellikle sorunlar yaşıyorsan bunlardan kurtulup hayatında yepyeni bir sayfa açıp yepyeni bir döneme geçeceksin. Bir tane de kolektif enerjiye çekiyorum. Kolektif enerji tamamen bir düzen değişikliğine gidecek olabilirsin. Ee, yani şimdi yıkılan kule bir düzenin tamamen ters yüz olmasıdır. Yine aşkta da üçüncü kadın olabilirsin. Yani ikinci kadın veya ikinci kadınlarla ilgili bir düzen.